Edip ben şey yapıyorum ya. Sen şey yap. Fotoğrafını
Zaten abi Tanju. Tanju'nun çünkü bu sefer 1,5 milyon takipçisi var.
Bırak onu ya.
318 IS motoru koyuldu. 30 saniyede 210-220 hızla ulaşıyor.
Klima var.
Klima yok abi. Sesini dinletelim mi abi?
Tabii dinlesene.
Ben oldu zaten bu saatten sonra. Ama mutluyum, yanlış bir şey yapmadım. İnsanları sevdirdik kendimizi aracımızla.
Şimdi Facebook'ta bir sayfam var herhalde.
Facebook'ta Mod Bursa sayfamız var.
Kaç kişi var orada?
48 bin üyemiz var. Toplantılar düzenliyoruz. İzin alıyoruz ama izin vermiyorlar. Biz de kendimizi dağ yolunda gösteriyoruz arkadaşlarımız.
Bu bir...
Demirtaş'ta Total'in arkasında yer var, orada gösteriyoruz. Bu hastalık annenin çocuğu sever gibi sevmesidir. Yağmurlu havada, kışlı havada tertemiz görebiliyoruz araçlarımızı. Yani temizliyoruz, gece gündüz temizliyoruz. İzin alıyoruz, izin vermiyorlar. Biz istedik, biz vermediler. Biz de kendimizi bu tür hastalıklara veriyoruz. Niye aranıyor? Yolda gösterdiğimiz tehlikelerden dolayı aranıyor. Ama kimseye zarar vermiyor.
Nasıl yakalandın sen şimdi?
Normal geliyordum. Amirimiz camı açtı dedi, Tanju Akdoğan. Dedim buyurun amirim, çek sadece, çektim. Kaputu açtım. Durum ortada. <laughs> Olan oldu.
Ne yaptılar?
Aracı bağladılar. Orijinale çevireceğimi söylediler. Ceza kesildi.
Ehliyet aldılar.
Ehliyete el koyuldu.
Ne kadar ceza kesildi?
600 lira. Selamünaleyküm. Çeçe Modifiye Kralı selamlar olsun. Ayarsız Auto Performans.
<laughs>